Merhaba Markafoto T V izleyicileri. Bu videomuzda size, e, basitçe ürün çekimi nasıl yapılır, gerekli ekipmanlar, temel ayarlar ve Photoshop'taki düzenlemesi konusunda biraz bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle, e, ben bu çekim için, e, paraflaş tercih ettim. Tabii ki siz sabit ışık da tercih edebilirsiniz. Daha basit masaüstü ışıkları vesaire kullanabilirsiniz. E, ama ben bugün, e, beş yüzlük iki adet, altı yüzlük pardon iki adet paraflaş, yetmişe yüz iki adet softbox kullandım. E, Novoflex'in, e, mini boy çekim masası. Bunun haricinde Sirui karbon tripod, beş Canon altı yüz elli D fotoğraf makinesi kullanıyorum. Ee, başka bir ekipmana temel olarak ihtiyacımız yok. Belki yemek çekimi yapıyorsak, yemek, kaşık, çatal gibi ürünler çekiyorsak ayna, ekstra yardımcı ışıklar kullanmamız gerekebilir. Ama bugün biz, e, Canon altı yüz elli D ve Samyang elli milimetre lensin, e, kendi sitemizde kullanılmak üzere bannerlarına kullanılacak olan fotoğrafları için bir hazırlık yaptık. Bunu da size basitçe anlatmak istedim. Biraz da temel ayarlardan bahsedelim. E, ben öncelikle çift ışık kullandım. E, çünkü tek ışıkla da çekebilirsiniz ama çift ışıkta şöyle bir etki var. Üç boyut etkisini yakalamak için birisini ü-, yukarıdan, diğerini ise, e, ya bir yanından, hani sağından veya solundan tercih edebilirsiniz. Ben kameraya göre solunda kullandım. Bu objemizin sağ tarafına hafif bir gölge yapacaktır. Bu da bizim daha boyutlu bir fotoğraf çekmemize yarar. Tripod, e, olmazsa olmazlarımızdan üründe. E, bunun için ise ürünün yaklaşık göz hizasında, yani kendi boyumun göz hizasında yaklaşık kamerayı kullandım. Bunu neden? E, kullandım? Şu an kullandığım objede, e, yukarıdan almak istedim. Çünkü detaylar, lensin işte kadranı, lensin aldığı ışık yansımasını daha iyi kullanabilmek için. Bu ür-, çektiğimiz ürüne, yapacağımız çekimin tarzına göre kameranın yeri değişebilir ama tripod kullanmak bunlardan başlıca en önemli özelliklerinden bir tanesi. Kablosuz tetikleyici kullanıyoruz. Bu yüzden bir kablo dağınıklığımız yok ortamda. Bu da güzel bir şey. Ee, Hensel'in bize sunduğu güzel bir ürün. Ee, bunun yanında Novoflex çekim masasının içerisinde gelen iki çeşit sonsuz fonu var. Birisi mat yüzey, diğeri ise parlak yüzey. Biz bugün mat yüzey kullandık. Ha, ekstra bir yansıma istemedik ama mesela, e, ürün çekimlerinde görmüşsünüzdür. Kendi ürünün kendi yansımasını altında görmek istesek de Novoflex'in parlak fonunu kullanabilirdik. Bu da bize bir ayna etkisi yaratıp ürünün, e, yansımasını sağlayacaktı. Bunun haricinde, e, yaklaşık seksen, yetmiş beş seksen derece bir açı verdik sonsuz fona. Bu sonsuz fonun açısını daha az yaparsanız, daha yatay kullanırsınız, daha derin bir etki elde edersiniz. Ama ben ürünün arkasında az da olsa bir gölge görmek istedim. O yüzden daha dik kullandım fonu. Ee, şimdi ürün çekiminde şöyle bir durum söz konusu. Paraflaş kullandığınızda ilk birkaç fotoğrafı deneme amaçlı kullanıyorsunuz. Çünkü neden? Tam ışığı ayarlamanız gerekiyor. Ben genel olarak stüdyo çekimlerinde enstantaneyi altmış, diyaframı on bir sabitliyorum. I S O'yu da maksimum iki yüz veya üç yüz kullanıyorum, dört yüz kullanıyorum. Ama bugünkü çekimde yüz I S O ile çalışacağım. Bir fotoğraf çekiyorum. Bu benim kendi deneyimlerimle aldığım bir şey. Makinenin ayarlarıyla hiç oynamadan paraflaşların ayarlarını kısa açarak istediğim ışığı elde etmeye çalışıyorum. Bir tane deneme fotoğrafı çekelim. Bu fotoğrafta görüntü biraz parlak oldu. Bu ne demek? Biraz ışığımızı kısacağız. Paraflaşın ayarından sağdaki ışık, soldaki ışığı biraz kısıyorum. Tekrar deniyorum. Bu arada, e, fotoğraf makinesinde manuel fokus kullanıyorum. Netliği otofokusla yapıyorum. Sonrasında otofokusu kapatıyorum. Neden? E çünkü ürünümüz sabit. Tripodumuz sabit. Tekrar bir otofokus yapmaya, zaman kaybetmeye gerek yok. Şimdi de baktığımda istediğim etkiyi yakalıyorum. Benim kullandığım bir ayar daha var. Bu birazcık hani çok teknik görünmese de objeden kameraya bakıyorum. Kameranın lensinde objeyi görmeye çalışıyorum. Bu bana neyi sağlıyor? Ee, oradaki yansımadan işte objenin genel durumunu vesairesini, e, bir fotoğraf çekmeden de anlayabiliyorum. Siz şeyde kullanabilirsiniz. Canon altı yüz, altı yüz elli D gibi bir makineniz varsa Canon'un kendi yazılımını yükleyip laptopunun yanına koyup işte Live View özelliğiyle laptopunuzun görüntüsünden bakarak bunu kullanabilirsiniz. İstediğiniz fotoğrafı çektikten sonra ha bu altmış on bir diyafram altmış, e, e, di-, e, enstantane altmış diyafram on bir çok sabit bir şey değildir. Ama bu bize şunu sağlıyor. altmış genel bir iyi bir hızdır. Diye on bir diyaframda ise ürün çekiyoruz. Belli bir alan derinliğine ulaşmamız lazım. Bunun için de on bir kullanıyorum.
Evet, gayet iyi bir fotoğraf oldu. Yani farklı etkiler için tabii ne yapmak istediğiniz mühim. Lensimi öne çıkartacaksınız. Ürünümü öne çıkartacaksınız. Bunun için değişik kombinasyonlar deneyebilirsiniz. Mesela bu konumda ben makinenin lensle birebir karşı karşıya olmasını tercih ederim. Evet, gayet güzel. Ama sanki birazcık daha ışık istiyor. Bunun için biraz daha ışığı açıyorum. Makineye de hafif bir açı veriyorum ki lenste güzel bir yansıma elde edebilirim. Evet, gayet güzel. Şimdi bu çektiğimiz fotoğrafları bilgisayarda işlemeye geçelim. İşlemek istediğimiz fotoğrafı birlikte aç seçeneğiyle birlikte Photoshop'ta açıyoruz. Photoshop'ta Photoshop bunu RAW eklentisiyle açacak. İlk önce beyaz ayarını yapıyoruz. Sol üstte bulunan damlalık sekmesiyle seçip beyaz olduğunu bildiğimiz bir yeri tıklarsak bütün renkleri o beyaza göre optimize edecektir. Ya da öyle bir seçeneğimiz yoksa panelin sol tarafında bulunan White Balance sekmesinden bunu ayarlayabiliriz. Bu panelden pozlamayı, kontrastı, highlight yani yüksek ışık, shadow, düşük ışığı, gölgede kalan kısımları ayarlayabiliriz. Beyazı ve siyahı ayarlayabiliriz. Photoshop'u burada işlemek RAW çektiğimiz için daha gerçekçi sonuçlar, daha iyi sonuçlar almamıza neden olacak. Keskinliğine müdahale edebiliriz. Renk doygunluğuna. Gene aynı sekmenin altında Sharpen sekmesinden gerçek bir keskinlik verebiliriz fotoğrafımıza. Göz alıcı fotoğraflar oluşturmak için. De detayı arttırıyoruz. Detayı arttırdığımız zaman bunu yedirmek için alttaki sekmelerle gerçekçi olması için alt sekmeleri de ayarlıyoruz. Buradan ön izlemeyi kapatıp açabiliriz fotoğrafımızı hale getirdiğimizde. OK deyip çıkıyoruz. Photoshop'ta açılıyor fotoğrafımız. İlk önce ben basit bir kadraj ayarlıyorum. Daha sonra kadrajı tekrar olması gerektiği konuma getireceğim. İlk önce File menüsünden Adjustment, onun altından da Levels bölümünden histogramı ayarlıyorum.
OK deyip çıkıyorum sonrasında. Fotoğrafa bir parçada keskinlik ekleyeceğim. Bundan fazla da bir şey yapmayacağım fotoğrafın üzerinde. Filter menüsünden Sharpen Unsharpen Mask seçeneğini açıyorum. Ön izleme gene açık ya da kapalı seçebilirsiniz. Ben açık kullanıyorum. Burada abartı olmayacak, doğala yakın fakat biraz daha keskinleştiriyorum fotoğrafı. Gene burada ön izlemeyi kapatıp açabilirsiniz. OK deyip çıkıyorum. Sonra son kez kadrajımı fotoğrafta üçte bir kuralına göre ayarlayıp kaydedip çıkacağım. File menüsünden File menüsünden Save As, farklı kaydet, uygun isim veriyorum fotoğrafıma. Daha sonrasında da format seçeneğinden J P E G'yi seçiyorum. Kaydet diyorum. Kaliteyi soruyor. Ben bunu yüksek çözünürlükte, en yüksek kalitede kaydediyorum. Siz istediğiniz çözünürlükte kaydedebilirsiniz. OK diyorum ve çıkıyorum buradan. Fotoğrafımız kaydedilmiş oluyor. Son haliyle karşımızda.
Değerli Markafoto izleyicileri, bu videomuzda size still-life yani ürün çekimi nasıl yapılır, hangi ekipmanlar kullanılır, Photoshop'ta ne gibi düzenlemeler yapılır bunu anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.